Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a gelen yeni askeri üstü güncellemesini sizlerle göstereceğim. Askeri üstün nerede olduğunu sizlerle göstereceğim. Yanımda Elyasa var. Hoş geldin Elyasa.
Merhaba arkadaşlar.
Bu Elyasa ilk videomuz olacak.
Herkese gel.
Hadi hemen başlayalım. İlk önce bir tane araba alalım.
Neredesin, ben merak ediyorum.
Ya buradayım, buradayım. Kanka bir araba çıkarsa. Bu ne oğlum?
Oğlum bir dakika ya. Ben araba olmayı bilmiyorum. Görmüyorum şu an. Bekle ya. Her yer ben de görmüyorum. Kör oldum. Yardım edin.
Neyse sen şu arabayı bin kanka.
Yardım edin. Kör oldum. Kör oldum. Şuna bak. Bindim.
Tamam. Arkadaşlar şu benzinin yanında. Orada biz 2 saat benzinli aradık. Benzinlik dibimizdeymiş.
Kanka şu an motorun tekerleğini görüyorum. Başka hiçbir şey görmüyorum.
Arkadaşlar Elyasa kör oldu. Köre yardım, biraz sadaka alalım. Şu benzinin yanındaki dağda
Dur kanka dur dur. Arkadaşlar burada. Arkadaşlar burası yeni gelen FBI güncelleme.
benzinin yanındaki dağda şurada. Şuraya yaklaşırsanız eğer kapı açılıyor.
Dur.
Bakın mesela Elyasa girsin, ben de gireceğim. Bakın şöyle yaklaştım, kapı açıldı.
Evet, otomatik olarak açıyor. Derken de otomatik açıyor.
Otomatik açılıyor.
Burası yeni gelen FBI.
Aynen, yeni gelen FBI yeri. Bu arada Elyas'ın sesi gelmiyor olabilir. Ama geliyordur bence ama. Hemen şöyle bir askeri kıyafetlerimizi giyelim biz de.
Benim zaten üstümde asker kıyafeti var.
Tamam. Nasıl? Ha, o senin. O kendi skini Elyas'ın. Burada çok güzel bir soru yazıyorum. Bu sorunun cevabını yorumlara da söylersiniz. Çok zor bir soru. Herkes bilemez bu soruyu. Elyas, sen bu soruyu bilebilir misin?
Bilebilirim kanka, bilebilirim. Hemen yazayım.
Ama cevabı söyleme.
Tamam, cevabı söylemiyorum. Aslında bak cevabı ben de bir tane arkadaşlara soru sorayım. Evet, bunu yorumlarda bilene kalp ve like atıyoruz yorumuna arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videonun sonunda bu gösteririm bu cevabı. Şu anda göstermiyorum.
Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar bilsin.
Seviniriz.
Şu an chatte de öyle bir şeyler yazıyorlar ama chat'i gösterme kanka. Chatte öyle bir şeyler yazmış.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu soruyu bilene de kalp atıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bugün sizlerle birlikte o şeyin gizli yerini gösterdik. Ve siz de yorumlara kanalınızı yazarak benden bir abone alabilirsiniz. Kanalınıza abone olacağım. Elasa'nın kanalını açıklama kısmına yazarım. Elasa'nın kanalına abone olabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.